Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birbirimizi tanımak çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ömer, yanımda Ömer var, kuzenim. Bir de ablam var.
<laughs>
O ikisinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii ki de benim de.
Benim adım Güneş Koçyiğit.
Evet, benim
Bununkisi Ömer Zahid Erdem.
küçük küçük O ile Ömer Zahit Erdem. Bir de babamın şeyinden şey yapıyorum. Arkadaşlar özür dilerim, birazcık böldüm videoyu.
Adı Mehmet Yılmaz kanalın adı.
Şimdi arkadaş
Evet.
Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Bakalım kim soru soracağız.
Evet.
Taş kağıt makas.
Çat çat ben birim.
Berabere.
Yes.
İçim.
Kim?
iki, üç. Şimdi. Şimdi ben bir soru soracağım arkadaşlar. Onlar da ilk
Yanlış bilen Doritos'u yer. Pardon. Patos'u.
geçelim.
Benim acılı boğaz yapıyor.
üç, iki, bir. En sevdiğim renk.
Pembe.
Krem.
Hayır.
Krem renk.
Mavi. Mavi.
Evet, mavi.
Krem renk. Hani en sevdiğin renk kremdi ya?
Mavi oldu. Ye Ömer ye. Şimdi um, en,
Armut. Onak var.
en sevdiğim meyve.
<laughs>
<coughs> Karpuz. Karpuz muydu?
Hı hı, karpuz ve
Çilek.
Ananas. Armut. Elma, kavun. Ne ne?
kayısı.
Bilemedik. Bu ikinciydi.
Sen bildin, sen yemiyorsun. Karpuzu bildin ya. Hadi.
Ben yedim.
Um, en sevdiğim
Bu üç.
Kaç tane soru soracağım?
araba markası.
Saygo on.
Cleo. B B M.
Ford.
İki tane var. Biri o B M W.
B.
Bugatti, Mercedes, Porsche,
Ha.
Cleo. Annemin araba numarası.
Kia,
Hı hı. Otomatik gidebiliyor.
Tesla.
Tesla.
Benim de çok sevdiğim bir araba. Bugatti ile Tesla'yı aşırı seviyorum.
Ye ora.
Ne? Ben bir tane bildim soru. Ama.
Ama
Of arkadaşlar.
o birinci en sevdiğim bilgisayarın birinci. Tesla.
Benim de yiyesim geldi.
Ben de sucuklu.
Hadi hadi sırada Ömer'de.
Tamam.
Soruyorum. En sevdiğim araba. Hmm.
Tesla Bugatti.
Lamborghini.
<laughs> Bildi.
Daha demin söyledim çünkü.
Lamborghini.
Bora'ya, Bora'ya ben bildim, ben bildim.
Lamborghini.
Tesla Bugatti.
Soruyorum.
İki soru kaldı soracağım.
Hmm, kendi daha soracak şimdi.
En sevdiğim robot.
Robot derken.
Hani robot oluyor yapay zeka. İmo.
Köpek.
Alice. Hı-hı. Onun bir ismi var, onun bir ismi var.
Nomi.
Çok yakın. Lumi değil.
Nomi.
Değil.
Robi.
Hı-hı.
Nomi.
Robo. Robo köpek.
Son iki hak. Birinci gitti.
Numi.
Değil.
Umi.
Değil.
Bumi.
Hayır, son hakkın gitti. Ne?
Emi.
Robot köpek Robi.
Luna.
Buna.
Gösteririm. Videomuz için neyse. Hadi gidelim.
Bay bay.
Kesemeyiz.
Bay bay arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben de bir soru sorayım birkaç.
Bak Luna'yı göstereyim. Gel Kuzey.
Ya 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 birkaç iki soru sorayım.
Sor, ben cevap veririm.
Bak. Google.
Soru.
Sürekli aradığım için Luna robot. L yazdığımda çıkacak. Luna robot. Luna yazınca Blackpink grubu çıkıyor. Robot yazmam gerek. Bakın.
Hmm, ben de alacağım artık.
Bu şirin. Ama ben bunun bak şimdi on bir bin liraya şurada buldum.
Ya Ömer.
Ne?
Hadi başlasın.
Hadi sor varsa.
Evet. En en sevdiğim renk.
Mavi.
Ee,
Yeşil.
Turuncu.
doğru bildin Güneş. Ye.
Totoş.
En sevdiğim yemek.
Hamburger, pizza.
Güneş doğru bildi.
Ye.
Güneş doğru bildi arkadaşlar.
Doğru babiş, ben bir şey gösterecektim sonra çıkardım buraya. Kafam karıştı.
En sevdiğim çizgi film karakteri.
Nokas Bobby.
En sevdiğim çizgi film karakteri. Hadi bunu bilin.
Gumball. Pepe.
Pepe. Pepe. Doğru.
Aynı anda dedik.
İlk ben dedim, ilk ben dedim. Hayır, ilk ben dedim.
Evet ben.
Güneş, elini ısırıyorsun.
İstedim. Yemin et.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hı hı.
Kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.